Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz sezon sıfırlandı ve sezonun ilk maçlarından birisindeyiz dostlar. Ve sizlere dün AD şampiyonlar üzerindeki değişikliği gösterdim fakat AP'ler üzerindekini göstermedim. Bu yüzden jungle metasının belki de en güçlü şampiyonu olacak olan Evelynn'i göstermek istiyorum. Ama maça geçmeden önce bir like'ınızı rica ediyorum dostlar. Yorumunuzu da beklerim tabii ki de. Son iki videodur beklediğimiz like'lara ulaşamıyoruz dostlar. 750 like bu videomuzun eşiği olsun dostlar. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Dostlar biliyorsunuz itemler yenilendi. Bu yüzden yapmamız gereken Evelynn oynamak tabii ki de. Ebedi küre %35 yerine %45 canın altındakilere kritik hasar vuruyor artık. Bu da demek oluyor ki Evelynn ultisiyle herkese tek atabilir. Zaten ormanı hali hazırda en hızlı dönen şampiyonlardan bir tanesi ve bu şekilde tempo ile yeni itemlerle oynadığınız zaman gerçekten akıl almaz bir güçte olacaktır. Mesela yeni Rabadon'un da daha fazla yüksek statları var. Yeni Rabadon'un mesela sizden 100 canınızı azaltıyor diyelim dostlar. Çünkü 10 ila 100 canınızı azaltıyor. Fakat Evelynn'de canınızın azalmasının bir önemi olmuyor kesinlikle. Aynı zamanda Vadiyaran dediğimiz itemde ki değişiklikten dolayı bu da Evelynn'de biraz daha gözde konuma gelebilir dostlar. Ben Ebedi Küre'yi ikinci itemden kasıyorum maçtan maça. Direkt tek atabileceksiniz ama ikinci itemden Rabadon'u da kesinlikle sizlere önerim olacaktır dostlar. Evet, sezonun ilk maçı ve ilk First Blood'ı diyoruz. Yine de rakip takım alıyor her zaman alıştığımız gibi. Gördüğünüz gibi 1.30'da pet bitiyor dostlar. Daha hızlı da bitirebilirsiniz biraz daha odaklanıp. Ben çok odaklanmadım. Mesela geçişlerde E'leri kullanabilirsiniz daha ekstra olarak vesaire. Bu şekilde hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Evet, jungle'ını almış. Burada 5 olamadık. Gidelim yukarıya. Duo'muz var. Duo girdim dostlar. ADC'miz kendisi Çinli bu arada. <laughs> Haberiniz olsun. Evet, orada bir olay dönüyor. Yone'nin de gelmesi gerekiyor oraya. Yani bizim çocuklar ölür gelmezseniz. Evet, Akali. Direkt Akali'yi kesmeye çalışacağım. Evet, güzel kestik. Arka tarafta çok zayıf canda. Yone gelmemiş olsa da buraya oynayabiliriz. Evet, güzel. Flash'ını da aldık. Evet, arkaya ulaşamasak da. Evet, bunu kestik. Onu da kestik. Ondan da asistimizi aldık. Gerçekten arkadaşlar Hızır gibi yetiştik buraya. Güzel, bayağı güzel bir başlangıç oldu. Zaten Evelynn'de dostlar değerlendirmeniz gereken pozisyonlar zaten aşağı yukarı bu pozisyonlar olacak. Çünkü görünmezliğinizi kullanacaksınız ve rakip takıma beklenmediği bir şey yaşatacaksınız. Evelynn'in bu yönden artıları da eksileri de var. Görünür olduğunu düşündüğünüzde bu şampiyonun her gören tek atar abi, böyle bir şampiyon mu olur dersiniz. Gerçekten o şekilde zaten görünür ne kadar ayakta kalabiliyor Evelynn. Bunu tartışmak lazım.
Şu konuda sizlere katılıyorum. Yorumlarda yazmışsınız. Riot zevk mi alıyor bu tek atma metanasından? Galiba zevk alıyor dostlar. Gerçekten tüm asaslar, midler, APC'ler tek atıyor. Evet, çok güzel. Flash'ını zaten az önce almıştık. Yanına bir de Yuumi alalım. Evet, güzel. Tankladım ve ADC'mi bıraktım ama ADC'm düştü ama katledilerek kuleye düştü. Burası da çok güzel bir senaryo bizler için. Evet, ebedi değil, abartmayalım. İlk itemden ebedi almıyoruz dostlar. Lich'i almazsanız Evelynn vurmaz. Çünkü E'si Lich'i stackliyor zaten. Abi evet verelim bari, gitsin kule tutsun. Ne oldu tapa? <laughs> Gerçekten bir de Jax var karşısında. Yani orayı gerçekten direkt açabilir. Abi adam kuleyi açtı. Ben şu an çok huzursuz hissediyorum kendimi. Nasıl durduracaksın yani? Muhtemelen tek atma güdümüz olabilir o kişiye doğru. Alacağı çizme muhtemelen büyü direnci çizmesi olacak ama öyle bir sıkıntı da var, evet. Neyse biz devam edelim. Piremizi kempleyelim. Şöyle Nautilus güzel bir ulti. Abi Q'nu duvara nasıl attın? Vur şuna bir Nautilus. Evet Nautilus, Nautilus. Evet çok iyi. <laughs> Nautilus'un kafa geç geldi biraz ama bastı ultiye, sorun değil. Önceden bassaydı ulti atmadan keserdim o çocuğu. Abi Teemo geldi mi? Botu mu ölüyor? Ne oluyor? Ne yaşanıyor? Ne bitiyor bilmiyorum ama gidelim oraya biraz oynayalım. Yone de biraz kötü durumda kalmış gözüküyor. Güzel oynayabiliriz buraya. Evet Jax'ı keseceğim. Tamam. Killleri bölüştük. Kardeş payı yaptık Yone'mizle. Arkadaşlar karşıda Yuumi var bu arada. Yuumi'yi banlayın abi. Bizim boşluğumuza geldi ve banlamadık. Bu şekilde olması gerçekten sıkıntı oluyor. Ya bir tane carry şampiyonun içine giriyor. Carry şampiyon yanlışlıkla 2 kill aldığında taşıyabiliyor. Çünkü çok farklı bir hale getiriyor şampiyonları. Evet. Burada normalde alamet almamız gerekiyor ama dostlar şunu düşünmeniz gerekiyor. Jax ve Teemo geldiğinde ben orayı kazanabilir miyim? Kazanamaz. O yüzden ne yapacaksınız? Cross map güçlü olduğunuz tarafta oynayacaksınız. Şimdi Xayah mı güçlü, Caitlyn mi güçlü? Xayah güçlü, Nautilus'umuz güçlü. Bu yüzden direkt buraya aldık. Evet, midde yine kan dökülüyor dostlar. Akali'den bize kan alalım biraz. Evet. Nerede? Abi çok kalabalık geldiler buraya. Alametleri var ve alametlerini açtılar fakat mid kulesi direkt düşmeyecek. Evet güzel. Vurabiliriz hala. Arkadan vurmaya devam edeceğim.
Evet, güzel bir ulti geldi. Q'mu atmıştım voleye. O yüzden basamadım. Q'm olsa yöneltebilseydim Akali'ye Q'mu. Güzel bir kill almış olacaktık. Abi hasar istediğim düzeyde yemiyor şu an ama yine de acıtıyoruz yani. Kill'i de bu şekilde bırakabilirsiniz kendinize dostlar. Zaten 6.5K gold'umuz var. Karşımızdaki oyuncunun 4K gold'u var. Bu şekilde keriniz, yani biz mesela tek yer düşeriz dostlar. Ama ve lakin Xayah ultisi var. Evet. Yani kesemedim. Ultimi kaçmak için kullandım. Flash ulti atabilirdim ama bir Caitlyn'i kesmek için o kadar kaynak harcamak istemedim. Çünkü burada kule açacağız. Evet, öldük dostlar. Çıktık bu arada. Çok güzel oldu. Evet, Xayah. Xayah'mız düştü. Yani Yone biraz uyku modunda dostlar. Uyku moduna almış kendisine. 10 kill'in 9'unda katkı yapmışız bu arada. Şu an bir skorboard'a baktığımda gayet güzel gitmişiz dostlar. Neredeyse tüm kill'lerde katkımız söz konusu. Bu sezon sunucu 1'e de kasmayı düşünüyorum, planlıyorum dostlar. Tabii ki sizlerin isteği ve alakası doğrultusunda ilerleyeceğim bu konuda. Önceki sezon bayağı istediğinizi gördüm. Tabii ki de İmparator Elo'da en yüksek Elo'da sizlere içerik çekmeye devam edeceğim. Ama top 1'i alabilir miyim, alamaz mıyım? O kadar vaktim olur mu emin değilim. Ama elimden geldiğince almaya çalışacağım. Kesin bir söz vermeyeyim bu konuda. Şimdi 2000 like atın, 3000 like atayım desem, olayım desem atarsınız, önceki iddialardan bildiğim için öyle bir iddiaya girmeyeceğim. O yüzden dostlar, çünkü yapamayacağınız şey yok. Benim yapabilip yapamayacağım şey var. Biraz daha bunlara dikkat edeceğim. Abi Akali Yuumi'yi almış içine ve gerçekten bizim takımın paramparçık ediyor. Yani gördüğünüz gibi Teemo da Caitlyn'i kesiyor. Garip. Evet, FF falan atıyor takım. Hayır hayır, taşıyacağız taşıyacağız. Sakin olabilirsiniz. O Akali'ye biz tek atarız içinde Yuumi varken de. O konuda bir sıkıntı görmüyorum. Evet, Nautilus ultin yok ama oynayabiliriz ona. Evet, W'mu atacağım, üstüme gelecek zaten. Evet, güzel. Şu ultimi görünmeze atacağım. Sağda. Ya çok az kalmış canı. Evet, güzel. Tam kestik derken dostum bir de sen ölme. Tamam, güzel, kötü değil. Ama gerçekten ucundan sıyrıldı ve kaçtı dostlar, gördüğünüz gibi. Flash'ını falan her şeyini attı. Bir sonraki komboyu yaptığımızda yaşama şansı olmayacak ve Nautilus'un ultisi yoktu. Nautilus'un ultisi olsaydı kesinlikle ölmüştü diye düşünmekteyim.
Evet, güzel. Evet, W'muzu atalım. Evet, CC de yedi. Kill'i de Xayah aldı istediğimiz gibi. Xayah'ın güçlenmesi çok iyi. Gerçekten Akali vesaire kesemez çünkü. Atacağı bir bitkinliğe bakar dostlar. Bayağı da güçlenmiş çocuk ya. Şu an benden güçlü aslında baktığımızda. Çünkü benim içimde bir Yuumi yok. Keşke olsa. Yani Yuumi ile Evelynn zaten bu arada oyunun en kırık şeylerinden bir tanesi dostlar. Çünkü görünmüyorsunuz ve içinizde Yuumi ile beraber, yani aslında iki kişi görünmez olmuş oluyor mantıken. Ve acayip güçlü oluyor. Birden iki kişi bir yere baskın atıyorsunuz. Ama mesela düşük elodaki Yuumi oyuncuları sizin içinizdeyken Q atıyorlar dostlar. Ben buradayım diye sizi gösteriyorlar. O yüzden düşük elo Yuumi ise içime bile almam. Öyle söyleyeyim. Bir de Evelynn'le oynarken dostlar dikkat etmeniz gereken şey, buraya basamazsın ya herhalde. Takım arkadaşlarınızın sizi takip etmesine izin vermeyin. Sizi takip ettikleri zaman sizin orada olduğunuzu anlıyorlar dostlar. Bu yüzden biraz daha yalnız takılıp, o nasıl bir ulti ya? <laughs> O nasıl bir ulti Yone? Alın ejder sizin olsun zaten, istemiyorum ejderi. İlk ejderi aldık. Alev ruhunu kaçırmış olacağız. Ama şu an fight buzlamaktansa bir ejderi bırakmayı yeğleriz dostlar. Bak bak, red'i çalmaya çalışıyor. Sen attın o bozuk ultiyi, ben atmadım. Niye bana tilt oluyorsun? <laughs> Kendine tilt olman lazım senin. Ya bu maçı taşıyabileceğiz mi bilmiyorum. 12-14. Umarım taşırız. Evet, Caitlyn öldü. Öldü diyebiliriz. Ölmedi. <laughs> Tamam, ben Rabadon'u bitireceğim. Böyle olmayacak. Dostlar kesinlikle Rabadon'u bitirmeden aşırı agresif yapmayın. Kesemiyoruz adamı ya. Evet. Bunu keseriz biz de. Evet. Bizim var. Bizim de var. Sen de vardı bizde yok mu diyerek arkadaşlar arkasından flash'ı koyduk. Kill'imizi aldık. Fakat Rabadon'u bitirmeden abi ne yaptınız siz buraya? 3 tane hem de. <laughs> Evelynn'in psikolojik baskısı yeter ya. Adamların mesela görüşü yok map'te. Hepsini buraya kullanmışlar. Akali'yi düşürmek istiyorum ya bir şekilde. Evet. Ya yine düşmedi. Atlar mısın üstüne? Tamam. Adam Çin Seddi dizdi. Caitlyn trapleriyle. Tamam. O, ne yaptı bizim çocuk ya? Trible'ı koydu. <laughs> Gayet iyi. Maçı kaybediyor gibiydik. Şu an kazanıyor gibiyiz. Ama Rabadon bittikten sonra dostlar direkt kazanıyor gibiyi kapatacağız. Evet. Güzel. Kill'i kim aldı? Evet. Gördüğünüz gibi zaten. Burada Nash'i de almış olacağız. Bayağı iyi oldu burası ya. Birden oyunun kaderi değişti. Çok geride gibi gözüküyorduk. Ama Xayah ve bizim katkılarımızla orası çok güzel bir win'e dönüştü. Onu tutabiliyorsan tutsan güzel olur. Evet, dokunamadık biz ama. Asist bile alamadık. Şimdi bizim oyunumuz başlıyor işte. Aldık Rabadon'umuzu. Gideceğiz. Tek atacağız herkese. Gerçekten ebedi küre artı Rabadon yeni parıltılı haliyle metasını şimdi göreceğiz. Ne kadar güçlü olduğunu. Blue'umuzu bir çekelim şuradan. Evet, ultim yok ama ultisiz de kill alabiliriz şu an, öyle söyleyeyim. Rabadon bittikten sonra ultiyle de ultisiz şekilde de kill alabiliyorsunuz. Evet, Nautilus yaşarsın sen. Sen kralsın. Kesti ya. Gördüğünüz gibi hasarımız gerçekten inanılmaz. Jax büyü direnci çizmesi olmasına rağmen yani yüzdelik olarak büyü hasarını engelliyor ama yine de onu kurtarmaya yeterli olmadı. Çok güzel bir minyon dalgası getirdik buraya. Bunun ölmesini istemiyorum. O yüzden voleye bakacağım. Evet, voleye de bir bay bay çekebiliriz. Yuumi direkt ultisini açtı. Evet, beni kesmek istiyorlar ama ben Akali'yi kesme zamanlarım geldi zaten. Bu arada Vadi Yaranımız da bitti base'de. Çok daha güçlü bir hale geleceğiz. Bakacağım şöyle. Yaklaşan olursa direkt almaya çalışacağım. Evet, geldiler. Geldiler. Bir atla birisine. Atla şuraya. Lütfen atlar mısın? Evet. <laughs> İstediğim tam olarak buydu. Double kill'imizi aldık. Triple'ı alıyorduk. Ama düşüş geldi. Tacımızı alalım biz ya. Güzel oynamıştık. Bayağı bir 16.200 gold'umuz var. Evet, doğduk. Hızlıca Ejder side'ına doğru ilerleyeceğiz. Rakip takıma bir ejder daha vermek istemiyoruz. Çok öndeyiz. Yone ölmüş ve bana delirdiğini <laughs> söylüyor. Evet, güzel. Buraya oynayabiliriz. Tek atabilirim kendisine. Evet. Abi son anda gargoyle açtı ya. Tam kestiğim anda. Akali. Evet, çok güzel. Akali'yi direkt çizdik. Ama ejderi kaybedeceğiz burada. Ejderi kaybettik. Sorun değil. Sorun değil. Yone gitme oraya. Ölmene hiç gerek yok. Yani ölmedi en azından. O da iyi. Ya dostlar, bir böyle garip denemelerde bulunmayın lütfen. Gidelim inhibitörümüzü alalım biz. Az önceki işimizi, yarım kalan işimizi tamamladık ama bizi kapatmaya geliyorlar buraya doğru. Evet, Jax. Jax. Jax pazara gitti ama burada da görüş var. Evet, aşağı doğru bayağı bir gidecek onlar. Bizim base'e doğru gidecekler. Bizim base'e doğru gidecekler. Full build olduk. Aynı zamanda şu an gerçekten yok ediyoruz. Arkadaşlar, bir rivayete göre Jax hala düz yürümekte.
Yani Xayah onu alsaydım kavga ederdik ama. Evet, gidelim şu Akali'ye bir selam verelim. <laughs> Akali'ye demiştim seni kesme zamanlarım bana geldi diye artık. Ve o şekilde de oldu gerçekten. Evet, yukarıda onlara ulaşmak bile istemiyorum ya. Ulaşmak bile istemiyorum. İçinde Yumi'li bir Jax. Gideceğim, sadece öleceğim orada çünkü. Ama Nash side'ında bedava iki tane kill gözüküyor benim için. Bir Caitlyn zaten. Evet. Abi direkt Q'm 459 vuruyor. Gerçekten inanılmaz ya. Geldiler geldiler. Ultim varken kesebilirim kendilerini. Evet, güzel. Ultime gerek kalmadan kestik zaten. Nash'i alıp oyunu da bitirebiliriz buradan sonra. Bayağı güçlü ya. Gerçekten inanılmaz hasar veriyor. Arkadaşlar böyle bir metaya oturduk işte. Bu sezon böyle bir sezon olacak. Umarım denge yamaları gelir. Gerçekten Evelynn çok güçlü ormanda. Şu an solo queue'da da en çok oynanan şampiyon Evelynn dostlar. En hızlı lig yükselilen şampiyonlardan bir tanesi şu an. <clears throat> Evet. Akali kendini gösterirse roket kemerle alabilirim kendisini ama göstereceğini zannetmiyorum. <laughs> Ama gösterdiği gibi kaderi gitti. Bizim çocuk da base'i kesti. Çok güzel bir maç oldu. Hasara, rünlere, MVP'ye bakacağız dostlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Evet, metanetimizi elmas başladık. 25 KD ile oyunu da kapatıyoruz dostlar. 21.700 gold. 46K hasar. Rünler de bu şekilde.